Adıyaman'la ilgili birkaç bir şeyi belirtmek istiyorum. Adıyaman'ı hem zam vurdu hem de AK Parti'nin yasakları vurdu. Nasıl mı? AK Parti'nin getirmiş olduğu zulüm yasası bir Ocak'ta yürürlüğe girdi. bir Ocak'tan beri Genel Başkanımız grup toplantısında, Genel Başkan Yardımcımız Sayın Veli Ağbaba bu kürsüde, ben defalarca bu kürsüde ifade ettim, dile getirdim. Adıyaman kan ağlıyor. Adıyaman'daki tütün üreticisi kan ağlıyor. Yasaklarınız nedeniyle bu insanlar evlerine ekmek götüremiyorlar. Açlıkla karşı karşıyalar, açlıkla. Siz bu insanların sabırlarını nereye kadar test edeceksiniz? Getirin bu zulüm yasanızı erteleyin. Ertelemek için bir kanun değişikliği, bir kanun teklifi getirin dedik. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz buna destek olacağız dedik. Bugüne kadar tık yok. Sahırları oynuyorsunuz. Duymamazlıktan geliyorsunuz. Görmemezlikten geliyorsunuz. Bakınız, bizim çağrılarımıza kulak vermediniz. Bir de Adıyaman'da, Adıyaman mitinginde Sayın Erdoğan ne demiş onu dinleyin.
Tütün meselesi Adıyaman'ın tarihinde ve ticaretinde biliyorum. Tütün önemli bir yere sahip. Sizlerin ekmeğine engel olmaya değil, ekmeğini büyütmeye geldim. Ve asla sizin bu konuda da önünüz kesilmeyecek. Sizin kazanılmış haklarınızı AK Parti iktidarı geri almaz.
Evet, şimdi Sayın Cumhurbaşkanı bir Haziran iki bin on sekiz tarihinde Adıyaman meydanında bütün Türkiye kamuoyuna ve Adıyamanlara şunu söyledi.
Sayın Tutdere. Onlar biliyordur ne dediğini.
Siz kazanılmış haklarınızdan asla geri adım atmayacaksınız. AK Parti ekmeğinizi büyütmeye geldi dedi. Ben peki buradan soruyorum. Aradan yıllar geçti. Adıyamanlı'nın tütün üreticisinin ekmeği büyüdü mü? Hayır. Sayın Cumhurbaşkanı, siz bu konuşmayı yaptığınızda tütüne ilişkin sadece idari para cezası vardı. Bugün ne var? üç yıldan altı yıla kadar hapis cezası var. Hapis. Hani kazanılmış haklara bir şey gelmeyecekti? Hani bu işin teminatı sizdiniz? Hani siz gerekli talimatları vermiştiniz? Millet rahat nefes alacaktı. Hiçbirisi olmadı. Buradan milletin meclisinden Sayın Cumhurbaşkanı'na çağrı yapıyorum. Adıyaman'da vermiş olduğunuz sözü yerine getirin. Vatandaş sizden çözüm bekliyor. Vatandaş sizden bu zulüm yasasının kaldırılmasını bekliyor. Derhal adım atın. Bakınız, daha ortalık karışmadan, daha insanlar huzurunu bozmadan bu işe çözüm üretin, çözüm. Bu işte yetki Cumhur İttifakı'nda.
Tamamlayalım lütfen.
Bu işte sorumluluk AK Parti iktidarında. Bu yasayı getiren de AK Parti'dir. Bu yasayı şu andaki meclis çoğunluğuna göre değiştirecek olan da AK Parti'dir. Bu sorumluluktan kaçamazsınız. Siz yabancı kartellerin, sigara şirketlerinin Türkiye'de at koşturmasına göz yumacaksınız. Kendi çiftçinizin, kendi milli ve yerli üreticinizin ürettiği tütüne üç yıldan altı yıla kadar hapis getireceksiniz. Biz bu hapis cezasını reddediyoruz. Adıyamanlar reddediyor, Malatyalılar reddediyor. Türkiye'nin her tarafındaki tütün üreticileri bu hapis cezasını reddediyor. Bu hapis cezası ne hukukidir, ne vicdanidir, ne de ahlakidir. Ama buradan bir şey de belirtmek istiyorum. Biz tabii çağrımızı yapacağız. İktidar partisini çözüme davet edeceğiz. Onlar yaptı yaptı, yapmadı. Genel başkanımızın da bizim de sözümüz var. Millet İttifakı'nın iktidarında bu tarihin çöpünü atacağız.